Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Yemek kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha Duymaz. Bugün sizlere bayat ekmekte yapabileceğiniz su böreği tadında bayat ekmek kızartması tarifi vereceğim. Gerçekten çok lezzetli. 5 dakikada kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Hem lezzetli hem pratik. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip kaydedip yorum yaparsanız çok sevinirim ve zili açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Şöyle bir ısırık alıp göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten yumuşacık, çok lezzetli. Geçelim tarife. Gereken malzemeler: 2 adet yumurta, yarım çay bardağı su, şöyle bir su bardağı süt ama tam doldurmadım, buraya kadar doldurdum. Siz tam da doldurabilirsiniz. Yarım çay kaşığı pul biber, nane, karabiber ve tuz ekleyip şöyle bir çatal yardımıyla nazikçe çırpıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çırptıktan sonra üzerine süt ve suyu ekleyeceğiz. Bu kadar yeterli. Üzerine su ve sütümü ekliyorum. Tekrardan şöyle karıştırıyorum. Burada benim bir adet bayat ekmeğim var arkadaşlar. Taze ekmek de kullanabilirsiniz. İlle de bayat olması şart değil. Ben bu videoyu bayat ekmekler çöpe atılmasın diye çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip ekmeği kesiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Burada benim ekmek bıçağım olması gerekiyordu. Arkadaşımın evindeyim bu arada. Gerçekten de bulamadım ekmek bıçağını. Şimdi lazım olmasaydı gerçekten bulurdum ama bulamadım. Yok çekmecede, sinir oldum. Neyse, devam ediyoruz kesmeye. Ekmeği bu tarafından kesmek daha rahat oldu gibi. Bu şekilde kesiyoruz. Orada kalınlığını siz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Elinizi kesmemeye dikkat ederseniz çok sevinirim bu aşamada. Ben dikkat ediyorum. Benim için korkmanıza gerek yok. Çünkü her videomda dikkat et, dikkat edip duruyorsunuz. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Şimdi ise ocağımızın altını yakıyoruz. Bu muydu? Ah, elim yandı. <laughs> Evet, buydu. Tamam, ocağı alıyorum. Üzerine şöyle ben yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yağ miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi yağımın erimesini bekliyorum. Burada da sosumuz var. Başlıyoruz. Ekmeklerimizi sosun içine batırıp şu şekilde her tarafına sos gelecek şekilde yapıp Tavamızın içine alıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada bir maşa kullanırsanız daha rahat olur ama böyle de rahat. İlle de maşa şart değil. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir kahvaltılık. Deneyenler çok beğendi. Instagram story'imde falan eklemiştim ben bunu. Bayağı yapan olmuştu. Bismillahirrahmanirrahim. Son olarak bir ekmeğim kaldı. Bir ekmeğim derken burada bir ekmeğim kaldı. Diğerlerini videodan sonra yapacağım. Çünkü ilk önce videomu bitireyim. Kahvaltıya 5 dakikada hazır bir tarif gerçekten. Şimdi ise altının kızarmasını bekliyorum. Şöyle bir maşa yardımıyla altını kontrol ediyorum. Daha kızarmamış. Yakmamaya dikkat edelim lütfen. Bu arada altını kısarsak iyi olur diye düşünüyorum. Ben normalde yaptığım her şeyi kısık ateşte yaparım. Daha güzel oluyor. Şimdi ise diğer tarafını çeviriyoruz. Bu kadar yeterli. Bu arada maşa kullanmaya pek alışkın değilim. Genellikle çatal ve kaşık kullanırım böyle durumlarda. Ama maşa daha rahatmış. Gerçi ikisi de bana göre rahat ama siz bilirsiniz, tercih sizin. Şöyle ben üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Eklemek zorunda değilsiniz tabii ki. Ama ayrı bir lezzet katıyor gerçekten. Eklerseniz güzel olur. Kaşar peynirini ekledikten sonra eğer diğer tarafı kızartırsa tekrar ters çevireceğiz. Bir kontrol edeyim altını ben. Hayır, kızarmamış daha diğer tarafı. Altını biraz daha açıyorum. Şimdi ise diğer tarafını çeviriyoruz. Gerçekten su böreği tadında oluyor. Bu benim düşüncem tabii ki. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Şöyle arkasının kızarmasını bekledikten sonra alıp servis edeceğim. Peynirleri falan yakmamaya dikkat edelim. Peynirleri yakmamaya dikkat edelim. Ocağın altını kapatıp Ve servis tabağı, üzerine servis tabağı koyup şu şekilde ters çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tavamı kaldırıyorum yavaş yavaş. Şöyle. Wow, işte bu arkadaşlar, işte bu. Evet arkadaşlar, bayat ekmek kızartmamız hazır. Şöyle son hali gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Tadı da bir o kadar da güzel çünkü benim sürekli yaptığım bir tarif. Oradan emin olabilirsiniz. Şöyle rahat bir şekilde elinize alıp yiyebilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.